Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün 11 Eylül 2023. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak haberlere geçmeden önce şöyle kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok sık da yapmıyoruz malum. Videolarımızı izleyen on binlerce insan var ancak beğeni oranları çok düşük. Onun için sizden ricam, bu videoyu izleyen herkes lütfen videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmasın. Bu noktada tabii Avrupa'nın Türkçe haber bülteni olarak tüm gelişmeleri ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Sizlerin bu noktada bize vereceğiniz destek de çok önemli. Şimdi geçiyoruz tabii gündemin başlıklarına. Öncelikle kısaca size hatırlatmak istiyorum haber bültenimizdeki haberlerin başlıklarını. Malum Fas'ta hafta sonu üzücü bir haber geldi. Deprem meydana geldi. Onunla ilgili Avrupa'dan da yardım faaliyetleri devam ediyor. O gelişmelere bakacağız. Öte yandan Almanya'da 10 bin euroluk her çocuk 18 yaşına gelince 10 bin euro ödensin önerisiyle ilgili tartışmalar var. Onun detaylarını da aktaracağız. Yine özellikle araç sahiplerini üzecek bir gelişme var. Sigortalara zam gündemde, onu da aktaracağız. Hem Fransa'da hem de Almanya'da yine başka gündemler de var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Hafta sonu maalesef Fas'tan gelen deprem haberiyle sarsıldık. Henüz Türkiye'de on binlerce canımızı kaybettiğimiz depremin acıları çok tazeyken Fas'ta yaşanan depremde son açıklanan rakamlara göre maalesef yine 2000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Yine binlerce de yaralı var. Yaşanan deprem sonrası bölgede büyük bir insanlık dramı yaşanmaya başlarken İslam Toplum Milli Görüş ve Hasene'de Fas depremi için acil yardım çağrısı yaptı. Hasene İnsani Yardım Derneği Almanya ve Fransa'dan ilk acil yardım heyetini de deprem bölgesine gönderdi.
Fas'ın Marrakeş kentinde meydana gelen 7 büyüklüğündeki deprem yıkıma neden olurken can kayıpları artıyor. Hükümet depremde can kaybının 2122'ye, yaralı sayısının 2421'e çıktığını açıkladı. 8 kilometre derinlikte meydana gelen depremin merkez üssü Marrakeş kentinin El Huz bölgesi olarak açıklandı. Yaşanan deprem sonrası dünyadan Fas'a yardımlar da hız kazanırken İslam Toplumu Milli Görüş'te Uluslararası İnsani Yardım ve Dayanışma Derneği Hasene International'da Fas için acil yardım ve dayanışma çağrısı yaptı. Deprem haberiyle birlikte Hasene İnsani Yardım Derneği Almanya ve Fransa'dan ilk acil yardım heyetini gönderdi. İsveç'ten de aralarında doktorlarla sağlık görevlilerinin de bulunduğu acil kurtarma ekibi gönderen Hasene, acil ihtiyaçlarla acilen yardım yapılacak yerleri tespit etti. Hasene Başkanı Bekir Altaş, Müslümanlar olarak ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmeyi, zor zamanlarında onların yanında olmayı bir borç bildiklerini belirterek, acilen deprem bölgesine intikal edildiğini, acil ihtiyaçların tespit edilerek yardıma başlandığını açıkladı.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete de Fas halkının acısını paylaştıklarını söyledi. Mete, Allah bu zor saatlerde Fas halkına güç ve sabır versin. Onların acısı bizim de acımızdır. Onların kederleri bizim de kederimizdir diye konuştu. Ali Mete, İslam Toplumu Milli Görüş'ün tüm şubelerinde Hasene ile ortaklaşa yardım çağrısı yaparak organize edeceğini de bildirdi.
Evet, biz de bu vesileyle depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii deprem felaketini henüz Türkiye'de yaşayalı çok olmadı. Acılarımız da çok taze. Fas'a da bu noktada yardım çağrılarını biz de bir kez daha hatırlatmış olalım. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'da CDU'nun 18 yaşına giren her çocuk için 10 bin euro ödeme yapmayı içeren planı gündemdeki yerini koruyor. Ana muhalefet partisinin önerisi büyük ilgi uyandırırken yetersizliği nedeniyle de tepki topladı.
Almanya'da her çocuğa 10 bin euro verilmesi teklifi gündemdeki sıcaklığını koruyor. Almanya'da Hristiyan Demokratlar Partisi, çocuklara 18 yaşına girdiklerinde devlet tarafından 10 bin euroluk bir başlangıç sermayesi verilmesini önerdi. Söz konusu miktarın 18 yaşından itibaren bir üniversite eğitimi veya şirket kurma gibi amaçlar için kullanılabileceğinin altı çizildi. Bu öneri yetersizliği nedeniyle ise ciddi eleştirilere maruz kaldı. Köln Çocuk Koruma Birliği Genel Müdürü Lars Hüttler, CDU'nun 10 bin euroluk planı ile ilgili çok az ve geç bir yardım. Çocuklarımıza sistemimiz daha çocukluk dönemlerinde arka çıkmalı ve güzel fırsatlar sunmalı ifadelerini kullandı. Hüttler ayrıca söz konusu sermayenin 18 yaşındaki bir girişimciye ne denli yardım edeceği konusunda şüphelerinin olduğunu belirtti.
Als die Lebensmittelpreise explodieren.
Paritätischer Wohlfahrt adlı ülkenin en önde gelen sosyal yardım kuruluşunun başkanı Ulrich Schneider bu öneriye daha da eleştirel yaklaştı. Buna göre Schneider planla ilgili Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda gerçekten saçma bir fikir. Almanya'da 2,9 milyon yoksul çocuk var ve bu çocukların şimdi paraya ihtiyacı var. Yetişkin olduklarında değil diye kaydetti.
Sıradaki haberimiz özellikle Almanya'da araç sahiplerini üzecek. Alman Sigortalar Birliği yaşanan yüksek enflasyon nedeniyle araç sigorta şirketlerinin 2,5 milyar euro zarar ettiğini duyurdu. Önümüzdeki dönemde büyük bir zammın kapıda olduğu belirtildi.
Alman Sigortalar Birliği şirketlerin zararlarını karşılamak için araç sigortalarının zam yapacağını duyurdu. Birliğin Genel Müdürü Jörg Asmussen, bu yıl araç sahiplerinin otomobillerine toplam 30,2 milyar euro ödeyerek sigortaladıklarını belirtti. Ancak sigorta şirketlerinin oluşan hasarlar için 32,8 milyar euro ödeme yaptığını, zararın çok büyük olduğunu dile getirdi.
Insofern stellt sich die
Asmussen yüksek enflasyonun araç yedek parçaları, tamiri ve işçilik ücretlerini artırdığını vurguladı.
Regionale Unterschiede.
Öte yandan koronavirüs salgını sonrasında kazalarda kayda değer bir artış yaşanmasının da hasar harcamalarının artmasına neden olduğu belirtildi. Uzmanlar da enflasyonun etkisiyle sigorta poliçelerinin zamlanmasının kaçınılmaz olduğunu dile getirdi. Sigorta zammının vatandaşların cebini yakacak derecede olması bekleniyor. Sigorta şirketleri ise hasarları karşılamak ve finansal istikrarı sağlamak adına bu zamları uygulamak zorunda olduğunun altını çiziyor.
Almanya'dan sonra Fransa'da toplu taşımada 49 euroluk bilet uygulaması başlatmaya hazırlanıyor. Fransa'da ulaştırmadan sorumlu devlet bakanı gelecek yaz ülke için bazı tren seferlerinde aylık sınırsız abonman sistemine geçileceğini duyurdu.
Almanya'da federal hükümetin ülke genelinde toplu taşımada geçerli olan 49 euroluk bilet düzenlemesinin ardından Fransız hükümeti de harekete geçti. France 2 kanalındaki Telematin programına katılan Beaune, tren kullanımını teşvik etmek için hayata geçirilecek aylık abonelik sistemiyle ülkede faaliyet gösteren şehirler ve bölgeler arası trenlere sınırsız biniş hakkı sunulacağını belirtti.
L'été prochain. Et puis que ça soit durable, évidemment, que ça ne soit pas une offre une fois.
Beaune, gelecek yaz hayata geçirilecek uygulamanın ilk etapta bölgeler ve şehirler arası trenlerle sınırlı kalacağını, ikinci etapta büyük şehirlerde otobüs, metro ve tramvay gibi diğer toplu taşıma araçlarını da kapsayacak şekilde genişletilebileceğini aktardı. Bakan buna göre aylık aboneliğin fiyatlandırması ise 49 euro civarında olacak. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, 5 Eylül'de Hugo Decrypt sosyal medya kanalında katıldığı programda toplu taşımalarda sınırsız bilet uygulamasına sıcak baktığını söylemişti. Almanya'da Mayıs ayında uygulamaya konulan Almanya bileti uzun mesafe ve ekspres trenler dışında tren, metro, tramvay ve otobüslere aylık sınırsız biniş hakkı tanıyor.
Evet, geçiyoruz sıradaki habere. Maalesef sık sık biz de haberlerini paylaşmak durumunda kalıyoruz. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'da Müslüman kadınlar birçok kez ırkçıların hedefi oldu olmaya da devam ediyor. Bununla ilgili önemli bir aksiyon var. Gerçekten bu aksiyonu da önemsiyoruz. İslam Toplum Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı ve Kadınlar Gençlik Teşkilatı başörtülü Müslüman kadınların karşılaştığı ayrımcılık, hakaret ve saldırılara dikkat çekmek için Sen de Değiştirebilirsin aksiyonu başlattı. Aksiyona büyük ilgi gösterildi.
Almanya'nın Köln, Bönen ve Bochum kentlerinde Müslüman kadınlar, Müslüman kadınlara karşı yapılan ayrımcılık ve hakaretlere dikkat çekmek için kentlerin merkezi yerlerinde stand açtı.
Biz Müslümanlar olarak ırkçılığa karşı neler yapabiliriz? Bizim burada her şeyden önce yapmamız gereken ön yargıları ortadan kaldırmak. Bunu da Du kannst das ändern gibi programlarla destekleyerek bu sokak aksiyonlarıyla bunları gerçekleştirebiliriz.
Kişi olarak herkesin ayrımcılığa tepki göstermesiyle bu tür ayrımcılık ve saldırıların ortadan kaldırılabileceğine dikkat çekilen aksiyona büyük ilgi oldu.
Also ich finde die Aktion total wichtig, weil ich finde, es muss es viel, viel häufiger geben, um einfach aufmerksam darauf zu machen, dass es immer noch Alltagsrassismus gibt. Wir leben zwar in Köln, aber ich glaube, dass es doch noch viele, viele Menschen gibt, die nicht wissen, dass muslimische Frauen, die Kopftuch tragen, noch viel mit Alltagsrassismus zu tun haben. Und deswegen finde ich die Aktion sehr, sehr klasse und unterstütze das, ja.
Sen de değiştirebilirsin temasıyla yapılan farkındalık çağrısında toplumsal alanda yaşanılan problemlerin karşılıklı tanışma anlayışıyla çözümlenebileceğine dikkat çeken Müslüman kadınlar kendilerine sorulan çeşitli soruları da cevapladı.
Ich glaube, dass einfach jeder so rumlaufen sollte, wie sie oder er will. Und ich glaube, wenn jemand dazu gezwungen wird, aus religiösen Gründen ein Kopftuch zu tragen, dann ist es verkehrt. Aber es wäre genauso verkehrt, wenn der Staat jetzt irgendwie sagt, so, nein, eine Frau darf kein Kopftuch mehr tragen. Also ich glaube einfach, dass jeder ein Tuch tragen tut ja keinem weh.
İslam Toplumu Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı ve Kadınlar Gençlik Teşkilatı işbirliğinde yapılan farkındalık çağrısı etkinlikleri Hamburg ve Bremen kentlerinde de yapılmıştı. Köln kentinde yapılan etkinlik şehrin en işlek alışveriş merkezlerinin yer aldığı Schildergasse Caddesi'nde yapıldı.
Bizim bugün burada olmamızın sebebi gençlerimizin veya başörtü bayanların mağduriyetini dile getirmek, onların sıkıntılarını arz etmek ve bu sadece mesleki hayatlarında değil, ırkçılıkla ilgili, İslam düşmanlığıyla ilgili mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
İslam Toplumu Milli Görüş Köln Bölge Kadınlar Teşkilatı Başkanı Fahriye Dündar, bu etkinliği her yıl yapacaklarını ve sosyal yaşamlarında, iş yerlerinde, devlet dairelerinde ve sokaklarda hakaret ve saldırıya uğrayan, ayrımcılıkla karşılaşan başörtülü Müslüman kadınların durumlarına dikkat çektiklerini, toplumun bu tür aktivitelere olumlu karşılık verdiğini bildirdi.
Evet, bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.